Zaten ben birazdan tatlımı falan da yerim artık. Yapacak bir şey yok.
Yok. <chuckles> Hepiniz hoş geldiniz. Konuğumuz İbrahim Uslu, Sayın Uslu siz de hoş geldiniz. Anar Araştırma Şirketi ve
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
hepimiz zaten sizi kamuoyundan yakından tanıyoruz. Sizi tanıtmaya gerek yok diyelim. İzninizle izleyicilerimize dönelim.
Çok sağ olun. Çok naziksiniz.
Serdar Ekin hoş bulduk. Sizler de yayınımıza hoş geldiniz. Vedat Yavuz iyi akşamlar. Timur Öztürk iyi akşamlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, İbrahim Bey İstanbul'dan Ankara'ya gidiyordu. Yayın saati programında bir sarsıntı oldu malum toplantılarıyla ilgili. Şimdi kendisi bir mola tesisinde bizim yayınımıza katıldı. Sayın Uslu, oradaki şartlarınızı bize biraz tarif edebilir misiniz?
Ben en tenha köşeyi buldum ama insanlar şu an yemek yiyor, çay içiyor falan. Garsonlar servis yapıyor. Bazen o servis sesleri duyabilirsiniz. Yayına olay engelleyemiyorum artık. İşte böyle ışık çok ama tenha bir köşe buldum.
Evet.
Allah'tan hava iyi olduğu için insanların büyük kısmı dışarıda. Ben şimdi içerideyim. Fakat şeyin altında bir lokum kutusu var. iPad'in altında biraz yükseltebilmek için. O kafi gelmedi. Kahve tepsisini ters döndürüp koyduk falan. Yani dokununca <laughs> devrilebilir. O yüzden eğer yayın esnasında iPad devrilirse merak etmeyin. Korkacak bir şey yok. Düzeltirim ben.
Peki. <chuckles> Hande Karahan, sizinle yayın öncesi konuşmuştuk. Siz bir çayınızı içiyordunuz. Hande Karahan diyor ki ben çay içiyorum diyor. Hande Karahan, benim de çayım yanında. İbrahim Bey de zaten bir dinlenme tesisinde. Bu akşamki yayınımızı bu şekilde tamamlayacağız. Tekrar çok
Hayatın içinden yayın yapacağız artık.
Evet, hayatın içinden yayın yapacağız. Şimdi Sayın Uslu, şimdi hayatımızın siyaset noktasına geçelim. Siz aynı zamanda ANAR'ın başkanlığının yanı sıra da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun danışmanısınız. Şimdi sizin kamuoyu araştırmalarınız doğrultusunda da çok fazla konu konuşuluyor. Yani özellikle de son 15 günde Cumhurbaşkanı adayı kim olacak ve altılı masa dağılacak mı konuları üzerinde gerçekten ekonominin bile önüne geçti bu konu.
Şimdi en çok merak edilen ve izleyicilerimizin de bizlere en fazla sorduğu, tabanda da özellikle tabanda bir gelecek beklentisi olmayan sadece üyeler arasında şöyle bir soru var.
Hı.
Buradan direkt başlamak istiyorum. Kemal Kılıçdaroğlu aday olursa eyvah ya kazanamazsa deniliyor. Bu noktada da işte belediye başkanlarıyla mukayese ediliyor. Mansur Yavaş'ın adaylığı, Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığı için talebi olacak mı? Bu konular aslında hepsi iç içe geçmiş konular. Ama en fazla merak edilen, en az konuşulan nokta Kemal Kılıçdaroğlu heyecan yaratamıyor mu? Ya kazanamazsa diye kaygı ve endişe neden var? Buradan başlayalım isterseniz. Buyurun.
Yani bence bu biraz öğrenilmiş çaresizlik durumu ya da sendromu, hangisini diyecek olursanız. Çünkü aslında burada bir süredir, uzun bir süredir kaygılanması gereken taraf Cumhur İttifakı tarafı. Niye? Çünkü Cumhur İttifakı son 5-6 aydır %40'lar civarına oturdu ve %40'ın %40-43 aralığında falan dolaşıp duruyor. Şimdi ve yaptığı bütün hamlelere rağmen bu %40'ların üzerine çıkmayı da başaramıyor. Yerel seçimlerde bu oy mesela 2019 yerel seçimlerinde %50.8'di. O günden sonra yaşananlarla yaklaşık işte 7-10 puan aralığında bir geriye gidiş yaşadı ve uzun zamandır da bunu aşamıyor. Yani bir sürü güzel şey yapıyor. Son günlerde bu Ukrayna meselesi falan gündeme geldi. Ondan önce asgari ücret, ondan önce daha doğrusu o esnada işte şu dolara yapılan müdahale, memur maaş zamları, emekli maaş zamları falan. Ama ne yaparlarsa yapsınlar bu şeyi 42-43'lerin üzerine çıkamıyorlar. Şimdi bu Cumhur İttifakı'nın oyu ama öte yandan Sayın Erdoğan'la Cumhur İttifakı'nın biraz altında kalıyor. Niye? Fire söz konusu. Ve bir önceki seçimde de benzer bir durum söz konusuydu. Orada da Cumhur İttifakı toplamda 53.7 alırken Sayın Erdoğan 52.5 aldı. Yani 1.5 puan falan civarında bir fire söz konusuydu. Şimdi şu anda da bir fire söz konusu. Dolayısıyla Cumhur İttifakı diyelim ki 40-41'ler civarındayken Erdoğan 37-38'ler civarında bir desteğe sahip. Şimdi bu birinci veri. İkinci veri, yani dolayısıyla da eğer Erdoğan 38% ise oy vermeyeceğini söyleyenler de %62 civarında. Yani dönemden döneme oynamakla birlikte Erdoğan'ın oyu %35-38 aralığında, %40 görmüyor. Geri kalan seçmenler Erdoğan'a oy vermeyeceğim diyor. Bunların kime oy vereceği başka bir şey. Fakat bu kitle artık %60'ın biraz üstündeki bir kitle kime oy vermeyeceğini biliyor ve Erdoğan'a oy vermeyeceğini söylüyor. Şimdi bu ikinci veri, yani birincisi Cumhur İttifakı %40'ları aşmakta zorlanıyor. İkincisi Sayın Erdoğan %40'a bile ulaşmakta zorlanıyor. Peki bu durumda seçimde de hepimiz biliyoruz ki %50 artı 1 gerekiyor. O zaman oyunu büyütür. Ama oyunu büyütmekte zorlanıyor. Niye? Çünkü ya uzun zamandır, yani başından beri Sayın Erdoğan'a destek veren seçmenlerden bahsediyoruz ya da bir dönem Sayın Erdoğan'a destek vermiş olmasına rağmen artık ondan duygusal olarak uzaklaşmış bir seçmen grubu söz konusu. O yüzden de esas burada sıkıntı yaşayan taraf Cumhur İttifakı tarafı. Yani o %40'ları %50 artı 1'e nasıl ulaştıracağını bilemiyor. O yüzden büyümeyi denedi, olmuyor, oyunu arttırmayı deniyor, olmuyor, muhalefeti parçalamaya çalışıyor, hala o mühendislik devam ediyor. Başarılı olamadı şu ana kadar. İşte seçim sistemiyle oynuyor fakat seçim sistemiyle şey dediğiniz şey, milletvekili seçimiyle ilgili Cumhurbaşkanlığı seçimine bunun bir faydası yok. Dolayısıyla esas benim gördüğüm sıkıntı orada. Yani sanki Sayın Erdoğan %50 artı 1'i garantilemiş gibi. Bir önceki seçimde mesela öyleydi. Seçimden önce ölçtüğümüzde seçim kararı alındığı günlerde Sayın Erdoğan'ın desteği %52'ler civarındaydı. Zaten 52,5'la bitti. Ama şu an öyle bir durum söz konusu değil. Şu an %40'ı bulmakta zorlanıyor ve uzun zamandır %40'lara çıkaramadı desteği. Dolayısıyla burada birinci şey, yani muhalefetin adayı her kim olursa olsun bir kere karşısında %40'ları bile bulamayan bir rakip söz konusu. Bu önemli bir şey bence. Bu majör bir faktör. İkincisi, burada kim daha çok oy alır? Şimdi bu elbette ki masanın nasıl dizayn edildiğine, kaç tane ittifak olduğuna, diğer ittifakların diyelim ki HDP ittifakının Cumhurbaşkanlığı seçiminde nasıl bir pozisyon takınacağına, bunun dışında başka adaylar olup olmayacağına.
Sayın Uslu, şimdi izleyicilerimizden gelen mesajlara da bakıyorum. Şimdi bugün evet hayatın içinden yayın yapıyoruz ya sizinle.
Hı?
Biraz sesinizi yükseltmeniz mümkün mü? Arkadaki sesin sizi bastırmaması için.
Hı? Tamam, elimden geleni yaparım. Birazdan mikrofonu yaklaştırayım ama bu kulaklıkla konuşunca mikrofonu daha fazla yaklaştıramıyorum, orada duruyor.
Teşekkür ederim.
Şimdi dolayısıyla temel sorun burada birinci sorun dediğim gibi Cumhur İttifakı'nın sorunu var aday konusunda. İkincisi muhalefetin adayı kim olursa ne oy alır. Bu o dönemin koşulları içerisinde ortaya çıkabilecek bir şey. Şu an için dört adayın dördünün de yani işte ismi geçen kamu araştırmalarında ön plana çıkan dört aday var biliyorsunuz artık. Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Akşener, Sayın Yavaş ve Sayın İmamoğlu. Bu dört adayın dördünün de Sayın Erdoğan'la rekabet edebilme şeyi şu an için ve göstergelere baktığınızda pozisyonu var. Evet, bazı adaylar durumunda işte belediye başkanlarının olması durumunda parti tabanları biraz daha fazla evet derken parti genel başkanlarının olması durumunda işte bizim partinin genel başkanı niye olmuyor diye biraz da bu partizan şeyler, güdüler devreye giriyor ve oy vermeyeceğim demiyorlar ama kararsızım diyorlar. Bu da bir diğer önemli gösterge. Şimdi dolayısıyla hani Sayın Kılıçdaroğlu olursa sayı kesin kaybedilecek, işte o olursa kesin kazanılacak diye bir şey söylemek bugünden bence çok yanlış olur. O yüzden zaten bu altılı masada bunu son şeye, yani son dönemece bırakmayı uygun buluyor ve seçim takvimi resmen çalışmaya başladıktan sonra buna karar vereceğiz diyorlar. Bence doğru yapıyorlar. Çünkü siyasi atmosferi görmeden, seçimin psikolojisinin nasıl şekillendiğini görmeden, aktörleri görmeden, o yarışacak aktörleri vesaireyi görmeden, kaç ittifak var, ittifakta kimler yer alıyor falan, bunları bilmeden şimdiden aday ilan etmek makul bir şey olmaz. O yüzden de Sayın Kılıçdaroğlu olacak mı bilmiyoruz yani buna sonunda eğer işler yolunda gidecek olursa altılı masa karar verecek ve altılı masa eminim ki rasyonel gerekçelerle karar verecektir. Yani o da tıpkı bizlerin, sizlerin yaptığı gibi kamuoyu araştırmalarına bakacaktır. Kanaat önderleriyle konuşacaktır. Zaten teşkilatlarından gelen verileri değerlendirecektir. Bütün bu şeyleri saha verisini değerlendirdikten sonra da bir karar verecektir. Ama bu dört adayın hangisi olacak olursa olsun, aday olursa olsun, yani dört aday adayından hangisi aday olursa olsun rekabet etme şansı çok yüksek. Çünkü Sayın Erdoğan %40'ı bulmakta bile zorlanıyor. Bu gerçeği de gözden uzak tutmamak lazım değerlendirmeler esnasında.
Peki Sayın Uslu, Kemal Kılıçdaroğlu aday olacağını söyledi ve Cumhuriyet Halk Partisi işte Antalya'da yapmış olduğu geçen ayki toplantılarında bütün PM üyeleri ve teşkilatlarıyla birlikte bizim Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu'dur dedi. Bu noktada Kemal Kılıçdaroğlu açıklamış olduğu adaylık ifadesini geri mi aldı? Yani çünkü kamuoyuna bunu dillendirmişti.
Yok, hiçbir zaman ben adayım demedi. Benim takip edebildiğim kadarıyla. Eğer masa bana bu böyle bir görev verecek olursa bunu elbette kabul ederim. Ama bu kararı verecek olan yer altılı masadır. Zamanı geldiğinde altılı masada bunu konuşacağız dedi. Adaylığını hiçbir zaman ilan etmedi ama adaylık önerilirse kabul edeceğini söyledi. Mesela Sayın Akşener ben aday değilim dedi. Adaylıktan kendini çekti ama Sayın Kılıçdaroğlu adaylıktan kendini çekmedi ama ben partimin adayıyım şeklinde. O zaman zaten altılı masaya ihtiyaç yok. Yani altılı masanın varlık nedeni biliyorsunuz esas Cumhurbaşkanlığı seçimi. Özellikle bu son seçim kanunundan sonra ittifakların milletvekili çıkarırken ki avantajları ortadan kalkmış oldu. Dolayısıyla ittifakın şimdi tek anlamı var. Büyük partiler için Cumhurbaşkanlığı seçimi. Küçük partiler için iki anlam var. Cumhurbaşkanlığı seçimi artı işte %50 barajı aşma konforu. O yüzden CHP'nin ittifaklı olması ve altılı masa için bu kadar çaba harcıyor olmasının yegane gerekçesi Cumhurbaşkanlığında diğer partilerle birlikte hareket edebilmek. O yüzden buna Sayın Kılıçdaroğlu adayım demiyor. Bana adaylık teklif edilirse kabul ederim diyor. Ama bu teklifi yapacak olan yerde altılı masadır diyor. Dolayısıyla burada yetki altılı masada. Elbette ki her partili kendi genel başkanının aday olmasını ister, arzu eder. Yani bu çok normal bir davranış. Ama sonunda bir prosedür tanımlandı ve o prosedür çalışacak. Ta ki yeni bir karar alınıncaya kadar şu anki mutabakat bu şeyin altılı masanın zamanı geldiğinde ortak bir aday ilan etmesi.
Hı hı. Peki o zaman Cumhuriyet Halk Partisi tabanının, örgütlerinin bizim adayımız Kemal Kılıçdaroğlu'dur söylemlerini çok doğal ve sürecin normal sonucu olarak mı değerlendiriyorsunuz?
Öyle çünkü diğer partilerden benzer şeyler, açıklamalar gelmişti ama normaldir yani bu. Ama adayı belirleyecek olan yer partiler arası mutabakat gereği altılı masa. Önceden olsa partilerin işte ya parti meclisleri ya MYK'ları ya MYK'lar neyse yetkili olan kimse o belirliyordu. Ama artık böyle bir yetki devri söz konusu ve partiler kendi içlerinde mutabakat bozuluncaya kadar tabii kendi içlerinde bir aday belirleme süreci yaşanmayacak.
Hı hı.
Eğer bu altılı masa mutabakatı son ana kadar devam edecek olursa zamanı seçim takvimi belli olduktan sonra altı lider bir araya gelecekler ve adayın kim olduğunu belirleyip topluma, kamuoyuna ilan edecekler. Öncesinde partiler arasında kurmay kadrolar ön çalışmalar yapabilir, kamuoyu araştırmaları yapabilir, STK'larla görüşebilir, Yani bir sürü yöntemle bu istişareler ve veri toplama faaliyetleri yürütebilirler. O başka bir şey ama CHP'nin adayı şudur, İYİ Parti'nin adayı budur diye önce partiler arasında adaylar ilan edilip sonra onlar içinden biri seçilecek. Yani uzlaşılan şey, açıklanan şey, açıklandığı kadarıyla lider o şey seçim takvimi belli olduktan sonra kimin olacağına karar verecekler. Yani onun dışında da şey hani partilerin ya da partililerin gönlünden kimin geçtiği elbette ki değerlidir ama o bir siyasal sonuç doğurmayacak.
Peki. O zaman Altılı Masa'ya geçelim. Altılı Masa'da da ilk günden beri hep bir hareketlilik var. Önce bu Babacan'ın Ergenekon balyoz davası ile ilgili ortaya attığı FETÖ işin içinde olduğu için tamamen atlantı söyleyemez anlamındaki ifadeleri, ardından Gültekin Uysal'ın Cumhurbaşkanı adayını tarif eden bir tweet'i ve Karamollaoğlu da bir üçüncü ittifak ifadesi. Şimdi bütün bu söylemlerin ardından Gültekin Uysal ve Karamollaoğlu tekrardan bir açıklama yapma ihtiyacı hissettiler. Şöyle soralım. Üçüncü bir ittifak mı geliyor?
Üçüncü ittifak, şu an üçüncü ittifak var aslında. Rakamlar karıştırılıyor. Niye? Çünkü Cumhur İttifakı, Millet İttifakı ve HDP'nin yürüttüğü bu sosyalist partilerle birlikte bir çalışma var. Henüz onlar da ittifak olarak ilan edilmedi ama görülen o ki zaten bir önceki seçime de birlikte girmişlerdi. Yani yine seçimde bir işbirliği yapılacak. Dolayısıyla halihazırda zaten potansiyel 3 tane ittifak var. Dolayısıyla bundan sonra kurulacak bir ittifak dördüncü ittifak olabilir. Ama burada Sayın Karamollaoğlu'nun kastettiği şu, benim gördüğüm ittifak içi ittifaktan bahsediyor. Yani aslında bu seçim kanunu kabul edildikten sonra bu senaryolar üzerinde konuşuldu. Ben de bu konuda iki ayrı makale yazdım. Yani işte ya işte şey tek liste halinde gidecekler altı parti, ya işte küçük partiler büyük partiler listelerinden gidecekler ya da küçük partiler kendi aralarında tek listeden gidecekler. Aslında Sayın Karamollaoğlu'nun anlatmaya çalıştığı şey oydu. Hatta geçen seçimdeki daha doğrusu uygulamayı örnek gösterdi. Nasıl ki İYİ Parti ile Demokrat Parti ittifak içinde bir şey iç ittifak yaptılar adeta, aynı listeden seçime gittilerse ben bunu kastettim dedi. Bu senaryolar konuşulacak. Bu zaten şu an partilerin yaptıkları temel şey bu.
Daha sonra diğer parti sözcüleri de açıklamalar yaptılar. Onlar da bu senaryoları saydılar ve bunlar üzerinde tartışıyoruz dediler. Burada tabii sorun yaratan şey, bir lider yüksek sesle düşünmez. Yani o alınan kararı açıklar, topluma duyurur ama kamuoyunun önünde, kameraların önünde yüksek sesle düşündüğünüzde bu bazen yanlış anlaşılmalara neden oluyor. Kastedilen şey ittifaktan ayrılmak değil. Zaten rasyonel de değil. Çünkü %40'ı cebinde olan bir ittifakı bırakıp henüz yüzde kaç oy alacağını bilmediğimiz, işte yeni kurulmuş parti vesaireler var ve seçmenin nasıl tepki vereceğini henüz tahmin edemediğimiz yeni bir ittifak kurmaya kalkışması bu partilerin kendi çıkarları açısından da uygun değil. Yani hakikaten mantıklı değil. Yani %50-40'ı bırakıp %7 yaşayabilecek miyiz acaba diye tedirgin olacakları bir ittifak niye kursunlar ki? Yani daha küçük partilerde bir ittifak kurmanın bu partilere hiçbir faydası yok. Burada esas olan, çünkü seçim matematiği yüksek oya yüksek ödül veriyor. Yani zaten Cumhurbaşkanlığında 50+1 gerekiyor. Onun için yani şu an altılı masanın bile yeterli olup olmayacağını konuşuyoruz kendi aramızda. Değil mi? Yani işte HDP'nin desteği olmadan altılı masa belki yeterli olmayabilecek falan. Şimdi bunlar önümüzdeki araştırmalar bize bunu söylüyor. Siz o %40'ı da bırakıyorsunuz. Yani bir tarafta HDP'nin %12'si var. CHP, İYİ Parti'nin %40'ları var. Orayı da bırakıyorsunuz. Zaten 52 dışarıda kaldı. Siz kaç alacaksınız ki? Bir 40 da şeyin var. Cumhur İttifakı'nın oyu var. Neresinden baksanız. Yaptı 90'lar. Yani siz neye talipsiniz ki bu durumda? Yani ittifak kurarak, daha küçük bir ittifak kurarak. Bu matematiksel olarak da yani baktığınızda anlamlı değil. Bu partiler de hesap yapmayı biliyorlar. Gerçekçiler. O yüzden bu şeyde milletvekili seçim senaryosu ile ilgili bir şey, bir seçeneği yüksek sesle zikretmesinden kaynaklanıyor. Çünkü dün akşam tekrar bir açıklama yaptı biliyorsunuz. Gün boyu ama parti sözcülerinden açıklamalar geldi. O yüzden ben o şeyde şu an için Millet İttifakı içerisinde bir sorun gözlemlemiyorum. Ama burada işte Gültekin Bey'in tweet'i, o da aslında kastım o iki lider değildi. Onların çünkü zaten çıktılar ama ben başkalarını kastettim diyerek sözlerini düzeltti. Zaten hani bu sözlerin muhatapları tarafından ya da hani muhatabı olduğunu düşündüğümüz kişiler tarafından bu mazeretin kabul edilip edilmediğini önümüzdeki hafta sonu işte yapılacak iftarda bir araya gelecekler. Orada göreceğiz. Yani eğer bir sorun varsa o iftar olmayabilir ya da arkasına yapılacak açıklamalarda bu kendini hissettirir. Ama o toplantılar sorunsuz gerçekleşiyorsa demek ki Gültekin Bey'in sonradan yaptığı açıklamaları bu liderler, yani Sayın Davutoğlu ve Sayın Babacan Makul karşılamışlar demektir. Ve o da bir ittifak içinde bir sorun olmadığı anlamına gelir. Ama ters olursa tabii bir sorun var demektir. Onun üzerinde de o zaman konuşuruz. Ama şu ana kadar bu konuda bir şey olumsuz reaksiyon gelmediği için ben bu şeyin açıklamaların üstü kabul gördüğünü düşünüyorum.
Hı hı. İzleyicilerimiz ısrarla soruyorlar bu ses nedir diye. Sayın İbrahim Uslu ile şu an hayatın içinden bir yayın yapıyoruz. Kendisi yolda programında bir sarkma oldu. Yayın saatini kaçırmamak için verdiği sözü bizlere, verdiği sözü yerine getirdiği bir dinlenme tesisinden yayınımıza katıldı. Şöyle yapalım mı? Ve hatta az önce de anlattı, bunu katılan izleyicilerimizin bilmesi için söylüyorum. Diyor ki iPad'imin üzerinde bir lokum, onun üzerinde de ters çevrilmiş bir tepsi var. iPad düşerse problem oldu zannetmeyiniz dedi. Sayın Uslu, şöyle yapalım arzu ederseniz. Bu yayınımızın birinci bölümü olsun hayatın içinden. Siz Ankara'ya döndüğünüzde, rahat ettiğinizde önümüzdeki 1-2 gün içerisinde de kaldığımız yerden devam edelim. Ne dersiniz? Hem orada sizi bu koşullarda tutmuyorum hem izleyicilerimizle. Çok teşekkür ediyorum bu arada. Yani bizleri kırmamak için böyle zor koşullar içerisinde kendinizi tuttunuz. İzleyicilerimize de anlayışları için teşekkür ederim. Böyle yapalım. Bu birinci bölümü konuşmuş olalım. Yarın ya da sonraki günde ikinci bölümümüz için organize olalım. Olur mu? Ne dersiniz? Daha rahat edeceğiz o şekilde.
Seve seve, seve seve tabii ki. Tabii ki zevkle.
Tamam. Tamam, peki size iyi yolculuklar diliyorum tekrar. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar. Saat 23'te yine bizim TV'deyiz. Cem Toker konuğumuz olacak. Gündemi de kendisinin gözünden öğrenmeye çalışacağız. Sayın Uslu, tekrar çok teşekkür ediyoruz. Bu zor şartları bize verdiğiniz sözü yerine
Ben teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar.
yürütmeye çalıştınız. Sağ olunuz. İyi akşamlar diliyorum.